Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği Edirne merkezdeki refüj çalışmaları hakkında bir basın açıklaması yaptı. Yönetim Kurulu adına Ayten Eren tarafından yapılan açıklamada refüjlerdeki betonlara palmiye dikilmesi eleştirildi. Eren tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Son günlerde Edirne merkezdeki birçok refüj önce beton dökülerek ihtiyaç ötesi yükseklik ve genişlikte yeniden dizayn edildi. Edirne halkı şaşkınlıkla yapılanları anlamaya çalışırken ardından bu beton alanlara çukurlar açılarak kentin doğasıyla, kültürüyle, tarihi dokusuyla alakası olmayan dört metreye varan palmiye ağaçlarının dikildiğini gördük. Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği olarak bu uygulamanın hem bilimsel hem de kamusal yarar açısından ciddi şekilde sorgulanması gerektiğini kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Edirne'nin iklimi sert kışlar ve sıcak yazlarla tanımlanan bir geçiş iklimidir. Subtropikal ve tropikal bölgelerde yetişen, dona ve soğuğa karşı hassas türlerdir. Eksi beş derecenin altındaki sıcaklıklarda ciddi zarar görmeleri muhtemeldir. Bu nedenle refüjlerdeki palmiyelerin yaşama şansı oldukça düşüktür ve kışın don olaylarına karşı özel koruma ve bakım gerektirecektir. Bu da ek masraf ve emek demektir. Kamuoyu adına soruyoruz. Bu palmiyeler hangi bütçeyle, hangi firmadan ve kaçar liraya satın alınmıştır? Dikim ve nakliye masrafları dahil toplam maliyeti ne kadardır? Bu karar hangi bilimsel ya da peyzaj esaslarına göre alınmıştır? Başkan ve belediye meclisi olarak bu kararı da mı oy birliğiyle aldınız? Kuru peyzaj, betonlaştırma ve iklime uygun olmayan türlerle yapılan size göre gösterişli, bizlere göre görgüsüzlük örneği bu işlevsiz ve maliyetli uygulamalar neden tercih sebebidir? Belediye yönetimini en azından bu konuda şeffaf olmaya, harcanan kamu kaynaklarının hesabını vermeye ve bilimsel verilerle uyumlu kararlar almaya davet ediyoruz.